Herkese merhabalar. Pandemi dolayısıyla kapanmada olduğumuz şu günlerde yine harika bir tarif videosuyla karşınızdayız. Yapımı çok basit, yemesi bir o kadar eğlenceli ve keyifli, lezzetli, tuzlu, sağlıklı bir atıştırmalık tarifi veriyor olacağız bugün. Daha önce kanalımızda vermiş olduğumuz cips tarifleri gibi hem çok basit hem de çok eğlenceli bir kraker tarifi veriyor olacağız bugün. Tarife geçmeden önce kanalımıza halen abone değilseniz abone ol butonuna basıp bildirimleri de açarsanız gerçekten çok mutlu oluruz. Şimdi tarif için öncelikle bir malzemelerimize bakalım. Neler var elimizde? bir buçuk su bardağı tam buğday unumuz var. Tabii ki az önce bahsettiğim gibi sağlıklı bir tarif olması bizim için önemli olduğu için tam buğday unu kullanmayı tercih ediyoruz. Beyaz un da kullanabilirsiniz ama önermeyiz. Hani tam buğday olursa daha sağlıklı olacaktır. Burada iki dolu tepeleme yemek kaşığı vegan krem peynirimiz var. Bu vegan krem peyniri nereden bulabilirsiniz? Yine kanalımızda ev yapımı krem peynir tarifimiz var. Ya da bugün benim kullanacağım peyniri de kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Trakya'nın sürülebilir kıvamda parmesan formundaki peynirini kullanacağım. Bu peynirin kırmızı pakette olan sade versiyonu var. Onu da tercih edebilirsiniz. Benim elimde bu peynir vardı. Bunu değerlendirmek istedim. O yüzden bunu kullanacağız. Burada da bir tatlı kaşığı karnıyarık otumuz var. Bunu da sulandıracağız birazdan, karıştıracağız. Bir yumurta ikamesi olarak kullanacağız. Peki bunun yerine alternatif olarak ne kullanabilirsiniz? Chia yumurtası kullanabilirsiniz ya da keten yumurtası da kullanabilirsiniz. Chia yumurtası nasıl yapılıyor? Hemen kısaca bunları da anlatayım. Bir yemek kaşığı chia tohumunun üzerine üç yemek kaşığı su ilave edip onu bir çatal yardımıyla hızlıca bir dakika kadar çırpın. Yumurta ikameniz hazır hale geliyor. Keten tohumu da yine aynı şekilde bir yemek kaşığı keten tohumunun üzerine üç yemek kaşığı su ilave edip onu kuvvetlice çırptığınızda keten yumurtasını elde etmiş oluyorsunuz. Bu arada bu karnıyarık otunun bir güzelliği de yüksek lif barındırdığı için oldukça da sağlıklı bir içeriğe sahip sindirim sistemi için. Burada yarım çay kaşığı tuzumuz var. Burada da üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımız var. Bu arada şunu da belirtmeliyim. Mesela burada vegan peynir kullanıyoruz. Burada işte yumurta yerine karnıyarık otu kullanıyoruz. Neden bu malzemeleri kullanıyoruz? Çünkü ben bir veganım ve verdiğim tarifleri de vegan tarifler olarak vermeye çalışıyorum. Vegan olmayan kişiler tabii ki normal labne peynir ya da bir yumurta kullanabilirler ama tabii ki gönül ister ki dostlarım vegan beslenmek gerçekten çok kolay, hakikaten çok kolay ve hiçbir canlıya zarar vermeden bu tarifi yine oluşturabiliyoruz. O yüzden gönül ister ki herkes bu tarifi vegan seçeneklerle değerlendirsin. Evet, malzemelerimiz bu şekilde dostlarım. Şimdi gelin bu eğlenceli atıştırmalık tarifinin yapılışına birlikte geçelim. Şimdi ilk adım olarak bütün malzemelerimizi bu kabın içerisine alacağız ve elimizle hamur haline gelene kadar yoğuracağız. Şimdi karnıyarık otunun içerisine üç yemek kaşığı suyumuzu ilave ediyoruz. Onu da bir kaşık yardımıyla şöyle çok az bir çırptıktan sonra onu da karışımımızın içerisine ilave edeceğiz.
Hamurumuz birazcık kuru kaldı. Onu biraz daha cıvık hale getirmek için birazcık su ilave edeceğiz. Evet, hamurumuzun kıvamı gayet güzel bir forma geldi. Şimdi tezgahımızın üzerine birazcık un serpiştirip üzerinde bu hamurumuzu merdane ile iyice incecik bir hale gelene kadar açacağız. Evet, inceltebildiğimiz kadar incelttik. Çünkü ne kadar ince olursa o kadar çıtır bir hale gelecek krakerlerimiz, bilginiz olsun. Şimdi bunları eşit miktarda küçük kare parçalar halinde keseceğiz. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi çok da güzel bir şekil verdik. Şöyle bir aparatla. Bu aparat yoksa hiç önemli değil. Normal bıçakla hem buradan hem buradan eşit parçalarda kesip o şekilde de fırına verebilirsiniz. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz fırında yüz seksen derecede on beş yirmi dakika civarında kızarana kadar fırınlayacağız.
Evet, krakerlerimizi fırından çıkarttık. Şimdi çıtırlığını şöyle bir göstermek istiyorum size. Herhangi bir tanesini alalım. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır harika bir kraker oldu. Birkaç tane tavsiyem olacak dostlarım bununla alakalı. Şimdi elinizde eğer varsa içerisine mesela acı seviyorsanız eğer toz biber ekleyebilirsiniz. Ya da mesela böyle sarımsaklı, soğanlı lezzetleri seviyorsanız sarımsak tozu olabilir, soğan tozu olabilir. Böyle bir yarım çay kaşığı kadar eklerseniz eğer hangisini seviyorsanız harika bir lezzet verecektir. Biraz daha tuzlu seviyorsanız tuzun miktarını arttırabilirsiniz. Yani çeşitlendirmek bunun tamamen sizin elinizde açıkçası. Gerçekten harika, son derece sağlıklı, fit bir kraker elde ettik. Ayrıca bu tarifin içerisinde kullanmış olduğum karnıyarık otu vardı hatırlarsanız videonun başında. Onu kullanmanız şart değil bu arada, onu da söyleyeyim. Ama hamurun daha iyi tutması için açıkçası, açıkçası işe yarayan bir bileşen. Ama dediğim gibi kullanmanız şart değil. Onu da bir dipnot olarak düşelim. Ve böylelikle bir tarif videomuzun daha sonuna gelmiş oluyoruz. Gerçekten çok lezzetli oldu. Mutlaka sizlere tavsiye ediyorum dostlarım. Eğer bu tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip ederseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın dostlarım. Bay bay.